Kekimiz için önce 3 yumurtamızı kırıyoruz. Kıralım Eda içine. Kırıyoruz. Melike. Kekimizi ekleyebilirsin. 2,5 su bardağı. Şimdi vanilya ve kabartma tozunu da ekliyorsun. Şimdi Eda kalıplara boşaltıyoruz bunu. Yarısına kadar dolduruyoruz çünkü kabar. Tamam. Kapatalım Melike. Şimdi bu 170 derecede 20 dakika. Ziçev'de burada özel gereksinimli çocuklarımızla tatlı yapımı atölyeleri düzenliyorum. Burada çocuklarımızın temel yaşam becerilerine katkıda bulunuyoruz. Özgüvenlerinin gelişmesine, sorumluluk almalarını sağlıyoruz. Her gün burada iki çeşit tatlı yapıyoruz. Öğretmenlerimize, öğrencilerimize, velilerimize satışını ve ikramını yapıyoruz. Sorumluluk almayı öğreniyorlar. Burada en büyük amacımız zaten onların sorumluluk bilincinin gelişmesi, bir şeyleri başarmanın mutluluğunu yaşamaları. Burada çalışmaktan çok mutluyum. Özel gereksinimli çocuklarla çalışmaktan çok mutlu. Biz burada özel gereksinimli çocukların da öğrenince bir şeyleri yapabildiğini, başarabildiğini görüyoruz. Onlara destek olunmasını istiyoruz.
Ziçev'de eğitim görüyorum, eğitimi alıyorum. Burası kafede ve tatlı yapıyoruz, kek yapıyoruz. Böyle şeyler de ben yaptığı zaman daha mutlu oluyorum. Mutlu etti, çok mutlu oldum. İyi davranmalarını istiyoruz, yardım etmelerini istiyoruz.
Burada pasta öğreniyoruz. Bireysel derse giriyorum, çıkıyorum. Mutlu oluyorum Eda Hoca ile birlikte yapmaktan.
Azra gel yanıma.
Buyurun.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz.
Afiyet olsun.
Evet, hesabı alalım Azra'cığım. 100 TL.